Evet. Yine eski insanların artık bilmiyorum buraları ne ile merdiven haline getirdikler bilmiyorum ama gayet güzel merdiven şeklinde yapılmış. Mağara dönemi diye söyleniyor ama bilmiyoruz tabi, bir sürü devirler var. İşte Tunç devri, taş devri gibi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi yine merdivenlere tırmanıyoruz. Şimdi burada viraj yapmayı yani artık düşünmemişler. Burayı bu şekilde kesip burayı da yukarıdan aşağı bu şekilde indirip buraya bir geçiş alanı yapmışlar. Evet, biz de oradan geçiyoruz. Bu şekilde merdivene tırmanarak o tepeye kadar çıkacağız. Evet, yine bu arada buraların manzarasını gösterelim. Tabi burada vadide tarım arazileri var ama tepelerinde evleri var. Tabi insanlar bir şekilde kendilerine yerleşim yerleri yapacaklar. Şimdi şöyle ki iki tane tarih 20. yüzyılda milattan önceki tarih ya karşı karşıya. Evet, buradan biraz çıkması zor olacak. Evet, merdivenimiz burada kesiliyor. Sanki evet buradan çıkması kolay diye buraya merdivenleri yapmamışlar. Evet. Ya da yapılı. Şuralarda yapılı veya ama biraz çimenlik olduğu için kazım yapmamışlar. Çıkıyoruz. Evet. Yine tepelere çıktık. Evet.